Gel bak. Kaçamıyor mu? Ne oldu sana? Niye kaçmıyor? Allah Allah. Ha, alıcı kuş mu kovaladı seni? Elimi ısırmadım. Heh, bu niye kaçmıyor acaba? Yoksa seni beslediğim kuş, kuş musun? Sen niye kaçmıyorsun böyle? Hadi bakayım gidebilirsin hadi. Allah Allah. Vallahi bu benim beslediğim kuş olabilir ha. Azat etmiştim. Ben seni azat etmiştim ama.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sabah ahırda ne buldum? Yere düşmüş. Bunu beslemeyi düşünüyorum. Yani daha doğrusu yuvasına ulaşamadım. Bakalım besleyebilecek miyim?
Arkadaşlar bunu bilenler, beni takip edenler bilir. Ee, bunu ben kendim büyütmüştüm. Ama azat etmiştim yani. Ama bu nasıl geldi buraya? He. <laughs> Allah Allah. Vallahi bu o yani. Yoksa niye kaçmayacak? Gayet sağlığı yerinde. Vallahi o. <laughs> Dur bakayım çağırayım, gelecek mi eskisi gibi.
Beşinci gününde de keyfi yerinde büyümeye devam ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kuşu merak ediyorsunuz. Artık uçmaya falan başladı bu. Bu <laughs> keyfi yerinde. Kendi kendine kanat çırpıyor. <laughs> İyi arkadaş olduk yani. Korkmuyor. Eskiden çok panikti. Şimdi güven sağladı. Gel gel gel. Oo, gel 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 gel.